Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz ve yanımda Twitch izleyicilerim var. Neden Twitch izleyicilerim? Çünkü Twitch üzerinden yayın açıyorum ve Twitch kesitlerini YouTube'a yüklüyorum. Bu video, daha doğrusu bu şu an başlangıcım, videodan daha doğrusu yayından sonra yapılıyor. O yüzden bu kadar rahat konuşabiliyorum. Hadi videoya geçelim. Big Dragon bir şey diyemedim ya. Bir şey diyemiyorum şimdi. Dur bakayım.
Thank you.
Oh be, artık yeter amına koyayım. Imposter olmak ne sıkıldı. Biraz görev yapmak istiyorum. Çok seri. Bak çok seri görev yapacağım. Ben görev adamıyım ya. Ta'ya güvenmiyorum. Ta'nın masum olduğunu anlarsam. Bu arada birlikte gezmek yasak görevler bitmeden önce.
Ben boşuna mı yaptım onu?
Görevlerin bitip gezeriz. Abi burada da bir görev var. Okey. Şurada bir çöp dökme görevi var. Tamam, Ati yaptı, ben de yapayım. Ati garanti bu arada iyi. Koş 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 koş, yukarıdakine koş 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 koş. Bu arada Master biliyor musunuz mu? Master beyler. Elektrikte iki kişi var. Electrical'da. Çok seri koşuyorum. Biri öldü büyük ihtimal. Neredeydiniz? Herkes sussun. Ati neredeydin?
Elektriğe giriyordum.
Giriyordun.
Ben
Evet.
İsmail neredeydin? Beyler herkes sırayla dedi. İsmail neredeydin?
Şeydeydim abi, ben haritayı tam bilmediğim için. Şu
İsmail benim oradan elektriğin oradan çıkmış yukarı geliyordu.
Tamam.
yo, ben evden çıkmadım.
Master neredeydin?
Senleydik abi communications'ta.
Neredeydin? Son neredeydin? Ben onu soruyorum.
Oradan işte admin'e doğru gittim.
Tamam. Panda neredeydin?
Admindeydim. İçinde şey yükleme görevini yapıyordum.
Oğlum herkes düşüyor zaten. Katillerin şansına bak. Umut Ta neredeydin?
Ben kafeteryanın hemen sağındaki yerdeydim.
Mirza neredeydin?
Ben navigasyonda orada uzay üstünde şey yapıyordum görev.
Navigasyon uzay üstünde görev yapıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Master %90.
Sen nerede buldun abi?
Dur söyleyeceğim. Master %99 katil. Nedenini de söyleyeyim. Oksijen görevini yapmadı. Son 10 saniyeye girdik. Master oradaydı. Hala yapmadı. Ben yaptım görevi. Ben sadece bunu söylüyorum.
Ben yeni gelmiştim. Ben yeni gelmiştim.
Master kim diyor? Master sen mi dedin? Master benden önce oradaydı. Yeni falan gelmedi. Ben yaptım görevi. Bak o yok o kadar diyorum size. Ben gelip ben yaptım. Master hala yapmadı. Sonra çekip gitti aşağı doğru. Bu arada communication'e falan girdi. İlk önce bir saçmaladı. Sonra bir yeri geçti. Görev yapıyormuş gibi yaptı. Ben sadece diyorum Master katil. Diğeri de bu arada Matt Bey'de var mıydı adam?
Tamam.
Ha.
Evet,
Ben şunu söyleyeyim. Elektrikte buldum. Elektrikte iki kişi olduğunu gördüm. Büyük ihtimal o da şeyle çıktı. Ati değil bu arada, ona eminim. Ati çünkü çöp dökme görevini yaptı. Bu kadar. Benden bu kadar. Master ben oylarım. Ben sadece Master diyorum.
O zaman İsmail aşağıdan geliyordu çünkü.
%90 Master.
İsmail düştü oğlum.
Kankam düştü o zaten. Hani Master zaten.
O zaman bir tane var.
Ha bak İsmail kankam Vent'in tam üstünde ölmüştü.
Master öldü.
Büyük ihtimal Vent'e girdi.
He, tamam.
Master abi. Biri Master bak %90. Öyle diyorum size.
Sherlock Umut tutturacak mı?
<laughs>
Kapayın mikrofonları. Oğlum yargı da attım. Ha İrem hoş geldin. Oo Arda da gelmiş. Burada biraz geç gördüm ama. Kim benim görev? Gel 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 beraber gezelim gel. Gel kanka. Ben Ati'ye de güvenmiyorum biliyor musun? Mirza burada. Ati gel. Mirza elektrikteydi. Panda şey burada. Tamam. Mirza yukarı gidiyor. Yapıldı. Ati neredesin Ati? Bak ben görev yapıyorum. Burada görev yapılmış. Ayıp değil mi ama? Ati neredesin Ati? Ati. Ati yok olmuş bir yere. Bak burası çok tehlikeli ya. Tamam elektrikte işim bitti. Bir daha elektriğe gireceğim. Çok güzel. Bu arada biri %90 şeydi. <laughs> Arda İlayda'yı kışkırtıyor. 1080p. Ati'ye güveniyorum ya. Atiye aşağı doğru gitti. Ben Ati'ye doğru ufaktan bir yol alacağım. Şuradaki görevi. Ben görevlerimi çok seri yapayım da. Herkes bir görevini yapsın. Bam bam. Bir bakayım. Security'de iki kişi var. Lower Engine'de iki kişi var. Security ve Lower Engine. Panda burada. Bu bilgiyi aldığıma göre abi direkt Panda yatacağım boku. Burada şey varsa. Bu da belliydi. Çok belliydi.
Nerede buldunuz?
O kamera odasının tam önünde.
Belliydi ya. Şerefsiz orada büyük ihtimalle leş vardı.
Ben söyleyebilirim yerimi. Ben bir
Abi oraya Mirza girdi yalnız.
Mirza gördüm ben de oraya.
Mirza'yı gördüm, oraya girdi abi.
Çok güzel.
şey söyleyebilir miyim?
Mirza oraya girdi.
Buyur evet.
Açıklamamı yapayım. Ben en son kameradaydım.
Aleykümselam Swindler, hoş geldin.
Sonra Umut Çakmak geldi kamera odasına girdi. Sonra ben oradan yukarı çıktım. Hani çünkü kimseyle yalnız kalmak yoktu bildiğim halde 2'de 2 bir şekilde.
Ati oradan geldi.
Ben de yukarı çıktım.
Ati orada kaldı.
Medbay'de görevim vardı.
Geçmiş olsun. Ati salak değilse öldürür.
Medbay'de görevim
Medbay'de değildim. Ben Medbay'deydim.
Hadi bakayım.
Hayır, Medbay'in üzerindeyim şu an. İsterseniz hani bir fotoğraf çekeyim atayım. Medbay'in üstündeyim şu an. Medbay'in hemen kapısının önündeyim.
Yalan. Ati yap.
Ben görmedim seni.
Yani oraya başka birisi de girmiş olabilir. Onu demeye çalışıyorum.
Ati yapıştır Mirza'ya.
Yani bana verecekseniz verin ama ben değilim.
Yapıştır.
Çünkü ben şu an Medbay'in tam kapısının önündeyim.
Bu arada Master kesin katil çünkü mantıken.
Ben Mad Bey'in oradan çıktım. Elektrik gidince aşağı doğru iniyordum. İnerken de Umut'u gördüm.
Üste öldürüp üste
Oraya işte başka birisi,
Ve ben o ve ben on
kaçmış olabilir mi?
elektrikler kesikti.
Ver Mirza'ya.
Onu da demeye çalışıyorum. Neyse tamam.
ve ben ondan önce oradaydım.
Panda.
Efendim abi.
Panda Mirza'ya oy veriyorum ben. Olmazsa Atan.
Ben de. Oğlum Umut beni gördüm dedi.
Bence de öyle.
Ben çöp şeyini yaptım aşağıda.
Abi gerçi o çöp şey.
Yok o zaman Mirza abi.
Şimdi Mirza aynen. Mantıklı olan.
Ben değilim.
Hadi. Diğeri de Master değil mi?
Ben değilim bu arada.
Bak şimdi tek attım.
O da değilse Panda o zaman.
Hayır tabi tabi
Panda o zaman. Abi mi ben elektriği yaptım lan senden önce göt.
Lan bir oyun bir geçsin.
olabilir.
Kolaydı.
Hadi bakayım.
Kolaydı. Şş, Master sendin değil mi lan?
Kolaydı hadi.
Aç lan mikrofonu. Şş, sendin değil mi lan Master?
Evet, master'dım.
Evet.
Aa, tek atmışım. Böyle acımamışım biliyor musun Master'a?
Sherlock Umut iş başında.
Ha kırmızı yaptım.
Bu arada Mirza'ya da şüphelendim de. Mirza'dan da oksijen orada şüphelenmiştim ama hani kanıtım yoktu. Security'de kili var mıydı? Bana onu söylesene Mirza. İçeride adam öldürmüş müydünüz?
Hayır, yoktu.
Hayır.
Tamam, ben ona bakmaya gelmiştim var mı diye.
Hayır.
O yüzden öyle.
Abi geçmiş
Ki
Umut abi biz nereden
abi.
Ati'nin kesin olduğunu emindim.
bildik biliyor musun?
Heh.
Şey Taha abi Lower Engine'deydi, ben Electrical'daydım. Sonra yanıma geldi şeyler gidince. Sonra reportladı. İkimiz Electrical'daydık. Onu reportladı, oradan bildik.
Atağın zaten temizdi. O çöp şeyini döktü.
Aynen.
Benim tüm görevlerim elektrikteydi. Tek başıma gittim, öldüm.
Bir şey yok.
Kolaydı.
Oğlum tam Mirza tam öldürmüşüz. Niye halen ben diyorum değil diyorsun oğlum? Ben değilim diyorsun.
Abi o dedi ya en son ben değilim diye.
Diyeyim ben mi diyeceğim?
Yalan attı gelirken.
Oğlum Ati yukarıdan geldi. Yukarıdan lan. Yaktın kendini orada. Bir şey söyleyeceğim. Bir kişi eksik, rastgele birini çekiyorum o zaman. Kim? Dur, Portakal bir sonraki maç demişti de.
Oğlum dedi ya SS atabilirim diye. Ben kendimden şüphe ettim ha. Dedim acaba ben orada değil miyim?
Oğlum öyle bir şey yok bu arada. SS atamazsın çünkü oy atma yerinde SS atamıyorsun. Olduğun yeri gözükmüyor.
Hayır, onu şey hani ikna olsunlar diye dedim.
Oğlum öyle bir şey yok bu arada. SS atamazsın. Oy atma yerinde SS portakal.
Yayını kapatsın birisi.
<laughs> Dur dur, portakal da o, bir dakika. Buraya çekildiğinin farkında değil. Ben bir atayım bakayım.
Yani yayının sesini kısın.
Abi kim bekliyor o zaman şu an burada?
Bir kişi eksik beyler. Çok seri sohbet odası 2'ye girsin bari de çekeyim orada. Ha, oyun odası 1'de bekliyorlar mı zaten? Dur. I am bot alayım o zaman. Atıyorum kodu sana I am bot.
Master elini ayarına sıçayım tuttur.
Oh yeah. Umut abinin yanına geldim.
Tamam gir oyuna şimdi, çok şey yapma.
Master iyi misin oğlum?
Dur bekle Umut abi, gidiyorum.
Gir hadi. Oğlum çok güzeldi. Hele o Master var ya. Çok güzel yok ettim ya.
Atan gelsene birlikte takılak kanka.
Master ağla lan.
Şapkama bak.
Ben kötü oynadım.
Belki bu oyunu atabilirim bu arada. O kadar güzel oynadım ki.
Selamünaleyküm.
Bu oyunu alıp atabilirim belki YouTube'a. Hani bir tane daha böyle güzel şey olursa.
I am bot.
Efendim.
İsmin Eymen mi?
Başlıyorum.
Hayır.
Atan gel Ati.
Okey.
Verme imposter. Oh.
Mikrofonu kapayın.
Yemin ederim imposter olmaktan soğudum. Böyle daha iyi biliyor musunuz mu? Ada çektim rastgele artık en baştakini. Ben direkt çöpü dökeyim. Pinti panda. Panda burada şey yapıyor. Sucuklu tost. Oo, burası ana baba günü. Crewmate olmayı daha çok seviyorum biliyor musunuz? Şimdi Ati'ye de güvenemiyorum. Ati gel bakayım şu görevi yapmaya. Ha, sen bir daha öyle görev yapmaz mısın? Mayra ile Master yaptı bu sefer. Şu görevi yaparken ölme ihtimalim çok. Aha, tek attım. Problem yok. Tekte geçtik beyler. Şurada ben bir hemen yapayım. Tenhalarda. Hemen admin odasından şu şeye bakmak istiyorum. Şurayı bir halledeyim. Bunlar bir dakika.
Kim nerede buldu?
Nerede? Aynen. Mirza nerede buldun?
Ben Matt Bey'de Master...
Elektrikte. Elektrikte.
Aynen Master'laydı.
Pink girdi.
Evet ikimizdik.
Matt Bey demediniz.
Elektrikte buldum. Mavi örnek.
Aynen.
Ben navigasyondaydım.
Biz
Turuncu da yanımdaydı.
Master'la Matt Bey'deydik.
Sonra çıktı oradan, turuncu yanımdaydı.
Bir saniye bir şey soracağım. Atan Matt Bey'de miydin?
Evet, Master'la birlikte.
Master'da Matt Bey'de. Tamam, Master'la Atan şüpheli. Ben onu diyorum. Başka security'de olan kim vardı burada?
Kimse.
Tamam. Layren neredeydin?
Ben o 2'den sağ aşağıya doğru gittim.
Ben mi? Ben tam yukarıdaki oksijenin oradaydım. Şey, yaprakları döküyordum. Hatta o
Oksijenin oradan aşağı indin. Gördün mü peki? Şey aşağı indim diyen.
yani hiç orada navigasyonda evet turuncuyla açık yeşil vardı.
Ben vardım. Evet ben vardım.
Tamam.
Oraya baktım ve yukarıya çıktım.
Ben sadece şunu diyorum. Atı ile Master olabilir diyorum. Başka bir açığım yok. Ben burada adminde kabloları bağlıyordum.
Bence geçelim çünkü
Yani bir kanıtımız yok şu an. Ben de geçtim. Sadece diyorum atı ile şeyden dikkatli olun Master'dan.
Peki ay, tamam onu soracağım.
info yok.
Niye?
Çünkü kankam vent'ten geçebiliyorsun orada.
Nereye?
Medbay'a.
Atağım benden geçmeyi
Bu arada %90 Atan bak doğru biri hatırlattı. Ada çok doğru söyledi. Atan benim yanımdaydı. Ne ara Medbay'e gitti. Doğru. Atahan'dan daha çok şüphelenin. Ki Master'da olabilir. Onu bir şey demediği için Master'da. Hadi bakayım. Magnetim gelmiş. Hoş geldin canım benim. It's Hilal. Sen de hoş geldin. Burada neden Smith beni yazısı çıkmıyor? Dur bu arada onu kapattım mı ben? Kapattıysam çok güzel. Oh buradaki takipçi gelme ekranını kapattım beyler. Çünkü siz söyleyin. Hani açarsam YouTube'a video olarak atamıyorum. Atilla Master bak geliyor. Master aşağı girdi. Ati ne yaptı? Master bak. Ati geliyor, kaçın. Kaç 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 kaç. Aa, hadi bakayım öldür lan. Ati yapsana bir şeyler hadi. Şu an izliyorum ister istemez. Hadi yap Ati. At Ati'yi. Ati'yi yolla gitsin.
Niye abi?
Ne?
Ne oldu?
Görevi yapmadı çünkü. O kart görevini yaptı, hiçbir ilerleme olmadı.
Yapmadım ki.
Kankam çok mu? Ben Ati diyorum. <laughs> Sadece başka bir şey demiyorum.
Oğlum olmuyor, olmuyor. Vallahi olmuyor kart görevi.
Ben Ati'ye verdim. Yorum yapmıyorum ben.
hızlı mı yapıyorsun? Aa.
Abi yapamamış olabilir.
Yapamamış
Evet,
Oğlum hızlı mı
olabilir.
boşuna
Oğlum
vallahi onu en sona
elemeyelim.
ben sadece şunu diyorum bak, Atilla zaten Master full birlikte geziyor bak.
bıraktım bilerek.
Aşağıya gelirken full beraberlerdi. Master görev yapacağını communication'da duvarın köşesinde sinsi sinsi pusmuş gözükmeyecek şekilde.
Ben gittim
Oradan da
Master'da ben
bak.
yapılıyor. Oradan da yapılıyor.
Atilla Master diyorum, bir şey demiyorum size.
Ben başta gittim oksijene sabotaj attılar, onu yaptım, şifreye girdim.
Tamam biz de oradaydık.
Evet, ondan sonra en aşağıda şey görevi vardı. Ne adı bilmiyorum, onu yaptım. Hatta sen de orada bekliyordun köşede. Ondan sonra çıktım.
Bu arada sen görev yapmadın aşağıda.
Yaptım.
Ben de Master'la beraber Atilla ikiniz geldiniz, Master'ı communication'a girdiğini gördüm, seni görmedim sonra.
O şeyin yanı.
Sonra ben admin'e girdim.
Ben de en alta indim. Orada en aşağıya girdim. Ondan sonra çıktım şeye, admin'e girdim. Kart görevi için.
Tamam kanka bir oy ver. Bence Ati değilse zaten Master, bu arada Master %90 değilse.
Kime?
Hadi Master.
Oğlum çocuğa niye oy verdiniz lan?
<laughs> Efendim söyle, iyiyim, sen nasılsın Batu?
Boş eylemiş olabilirsin.
Bana ne? <laughs> 1 2 4 5. Can 1 2 3 4 5 hoş geldin sen de aramıza. Bak şu an güzel gidiyoruz. Elektrikte görevim var. O yüzden direkt elektriğe koşup elektrikteki görevi yapıyorum çünkü öldüremezler beni şu an. Hani oyuna yeni başladık. Taha'ya güzel attım bu arada. Şunu çok seri yapmam lazım. Bu görev çok sıkıntı ya.
Şu görevi yaparken ölmek istemiyorum. Şurada da bir görev var. Aç şunu. Şu Dovland görevi çok sıkıntı ya. İnşallah yakalanmam burada. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim beyler. Bak geldi. Ay, iki kişi gelmiş Allah'tan. Umut Çakmak falan birle Master. Lower Engine şuradaki görevi yapalım. Master yukarı doğru gitti. Bakalım Master nerede şimdi? Biri Medbay'e girdi. Benim Medbay'de görevim yok. Şimdi gideyim şu görevlerimi bitireyim de rahat rahat herkesi kolaçan edebileyim. Admin'de adam yok. Elektrikte bir kişi var. Medbay'de bir kişi var. Storage'da var. Lower Engine'de var. Elektrik 2 oldu. Medbay'de bir kişi var.
Abi ben buldum. Elektrik odasında buldum.
Başka biri var mıydı?
Kimse yoktu abi.
Tamam.
Abi Umut Çakmak bir o taraftan geliyordu.
Bu arada şunu söyleyeyim. Kim dedi onu?
Ben dedim.
Umut Çakmak bir geliyordu.
Ben demedim.
Abi sen değil, diğer Umut birle.
Ha tamam. Ben sadece şunu söylüyorum. Elektrik odasında iki kişi var gözüküyordu. Tamam mı? Admin'den baktım.
Abi Umut Çakmak o taraftan geliyordu.
Yani başka... Beyler iki kişi var gözüküyordu. Bana şunu söyle. Bir kişi de ikiye çıktı direkt. Bir kişiyken orası. Bana açıklamasını yapın bunu.
Umut abi.
Heh.
Abi Umut Çakmak
Beni biliyorsun. Master sen ben sola doğru ilerliyorduk. Ben sol alttaki görevimi yaptım. Yukarıya çıkıyordum.
Ben Met'teki görevimin şeyini başlattım.
bir oradan geliyordu.
Hani 50 saniye falan bekliyoruz ya. Sonra elektrikli görevim var. Onu yapmaya gittim. Sonra baktığımda adam ölüydü.
Umut Çakmak bir o taraftan geliyordu ama. Ben gördüm, koşuyordu.
Allah.
Abi Master'ı sesten atmış.
Dur çekiyorum.
Bilemiyorum. Kim gördü?
Bence Umut Çakmak bir.
Ben gördüm.
Ben şerefsin oralardaydım ve ben şey silahtaki görevi şey yaptım.
Aradığı şey demiyorum ben. Umut Çakmak birinin oradan çıktım.
Ateş etme görevini.
Ya beni gördün Umut abi. Ben solda Master sen ben üçümüzdük. Sonra alta girdim, görevimi yaptım.
Ben şüphelendim ben.
Yukarıya çıkıyordum.
Daha bu kadar sakin olmaz.
Ben Iron Bot'a verdim.
Ben skip verdim vallahi. Hiçbir şekilde bilmiyorum.
Ben şüphelendim ondan. Self report yapabilir diye.
Burada I am bot da olabilir aynen, dikkatli olun ona. Bak biri okuyorum beyler, niye okumayayım da hani ikisini aynı anda yapamıyorum. Bence de self report, biliyor musunuz? Ben de onu düşündüm Sevinçler. Görevini yapmayanlar görevini yapsın arkadaşlar. Oyun tadı öyle çıkıyor. Bunu çok seri yapıp yukarı gideceğim. I am bot yapmadı, onu biliyorsun. Ben şu görevlerimi bitireyim.
Sucuklu tost değil ya zannetmiyorum. Sohbet birdeyim, ismini iyice bir... Alacağım zaman Black rastgele çekiyorum zaten. Gördü. Gördü. Gördü Master. Bu arada Master'a tek attım ya. Ati de ölmüş. Bak abi Master ya lütfen.
Şey bir anda
Ati'yi zaten ben öldürmüştüm. Ben biliyordum abi, yapmayın işte bak.
storage'in kapısı kapandı.
Umut Çakmak biraz. Umut Çakmak bir kesinlikle.
Admin'e girdiğimde adminde ölü vardı.
Panda ile Master büyük ihtimalle de.
Abi.
O da olmuş.
Abi sucuk tost.
Ya abi Master
Ben değilim, ne alaka?
Gördün onu.
infomu hatırlayın
Ben
Gördün onu.
Master ya.
Hayır.
elektrikten çıkıyorum.
Arkadaşlar Master infomu
Elektrikten çıkıyorum.
Hayır, elektriğin kapısı kapalıydı.
hatırlayın lütfen ya.
Kapattın. Ayhan Bot sen kapıyı kapattın gittin. Biri kapattı gitti orada. Hayalet veya sen kapattın.
Hayır, Allah belamı versin ben değildim.
Öyle bir şey.
Ben sucuk tosta veriyorum abi.
Ha, öyle bir şey yok Ayambot.
Allah belamı versin. Aynen öyle bir şey yok. Sürekli bana
Ha tamam.
Abi storage'in kapısı kapandı.
suç atıyor mavi.
Bir anda içeri girdim,
Abi ben
Ben sucuk tost diyorum.
Umut abi ölmüş.
elektrikten çıkıyorum.
Abi şu Master'ı eleyin artık.
Mavi sürekli bana suç atıyor.
Beyler görevleri yapmayanlar görevini yapabilir mi abi? Oyunun tadı öyle çıkıyor.
Benim bitti.
Tam dolaşmayın yani, o görev yapmayı oynayın.
Ben 1-2 kaldı.
Benim görevlerim hepsi bitti. Abi benim... Ha ikisi de geldi. Şu Master infomu unutmayın ya. Bak dedim Master'la atan. Bak diğeri de atandı. Yapma yapma, biri yok mu yanında? Yapma, gitme oraya.
Niye bastınız?
Abi Umut Çakmak bir beni kovaladı ve <clears throat> yanlışlıkla arkamdaki kapıyı kapattı.
Kovaladı mı? Gerizekalı, ben oraya girecektim. Kapı yüzüme kapandı.
Yalnız bunu boşa basma bence.
Hayır.
Ben kapıdan ileri gidecektim.
Abi
Kapıyı
Kapı yüzüme
Master bak Ati biri,
kapattı.
kapandı.
biri Ati biri Master tek attı.
Lan Master da gördü beni.
Evet.
Neyse ben bir şey demiyorum.
Abi Master'ı eleyin artık lütfen ya, bak verdim infoyu hatırlayın.
Boş boş oy vermeyin size.
Ati ile Master abi.
Ben şüphelendim birinden.
Ata sendin değil mi diğeri? Ata söyle bakayım, sendin ama değil mi? Tek attım ikinize de tek.
Master gerekçesi olsa.
İkinize de tek attım. Sendin değil mi? Yaz bakayım chat'e. Oğlum yemin ediyorum çok şerefsizim lan. Atan tek atmadın mı kanka? Hani o I am Boy, I am Bot biraz sadece kafamı karıştırdı bir anda. Ama çok iyi oynadım ya. Vixity hoş geldin. Bu arada ben bunları YouTube'a video olarak atarım. Atarım. Çok güzel iki tane şey attım. Sherlock Umut diye atarım ben bunu. Abi lütfen ya. Bu maçı vermeyelim bak lütfen diyorum. Gitme oraya. Ananı. Şimdi ventten çıkacak değil mi şerefsiz?
Pandayı oraya sıkıştırdı. Abi lütfen ya, dedim yapın. Bak master dedim, bak dedim ki görev yapmıyordu. Hoş geldin XD. Ya abi lütfen dediğimi yapın ya. Abi öldürmüş birini daha. Kim daha kırmızı? Hadi. Size güveniyorum bak.
Master, kafeteryanın kapısı. Ben tam çıktım da ilk oyunun başladığında kafeteryanın kapısı kapandı. Ben sonra oraya iki kişi vardı, Iron Bot'la Tabi vardı. Ben Iron Bot diyorum.
Yapma yapma.
Hayır. Bak benim kafeterya ve elektrik odasına doğru, ay elektrik odası diyorum.
Master konuşmuyor bile, yapma işte bak.
Sonra hatta gelmeyeyim diye Electrical'da kapıyı kapatmış olabilir.
Şeye doğru giderken, sol tarafa doğru giderken kapı kapandı.
Kapı kapandı çünkü.
Sol tarafa doğru giderken kapı kapandı yüzüme.
Kaybettik.
Ben master diyorum.
Kaybettik.
Ben de.
Geçmiş olsun.
Kolaydı.
Oğlum salaksınız, salaksınız.
Kolaydı hadi.
Dinlemeden niye şey veriyorsunuz ki?
Salaksınız. Harbi sen niye verdin ki direkt mesela?
Tam niye veriyorsunuz?
Adam savunmasını bile yapmadı. Bu arada çok salaksınız.
Kolay.
Bak ikisine de tek attım bak, izleyin.
Aynen.
İkisine de.
Aa, Atan'dan hiç beklemezdim.
Ben de beklemiyordum bu arada.
Atan ve Master demedim mi? Dedim. Daha ne diyeyim size hani, daha nasıl bir info vereyim?
Lan Atan.
Evet beyler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir 200 like atarsanız çok sevinirim. Çünkü 200 like gelirse ben bunun sevildiğini anlarım ve devam ederim. Ki zaten Twitch'ten kesitler olduğu için twitch.tv/umutçakmak'a gelip beraber oynayabiliriz. De videoyu bitirelim. Bay bay.